Şu an bir doğu batı e, fay görüyorsunuz. beş yüz beş yüz elli milyon yıl yaşında. Şu an Adana Feke bölgesinde çinko ocağındayız. Üretimini yaptığımız cevher simitsonit diye tabir edilen Z N C O üç çinko karbonat. Bunun içinde çipler var. Yer altındaki e, alıcıları da şunlar. Şu cihazlar. E, biz dışarıdan e, personelleri içeride işte durağan mı, hareket ediyor mu, hangi bölgede çalışıyor dışarıdan kontrol edebiliyoruz. Yani herhangi bir çatlak, kavlak, e, küçük taş parçası dahi olsa düşmesin diye böyle de önlem alıyoruz tahkimat aralarında. Bağ dediğimiz kömürde çintili bağ denir ama bizim e, metalik ocaklarda kasa diye tabir ettiğimiz, çintili kasa diye tabir ettiğimiz tahkimat sistemi nizami anlatımlıdır. E, içeride şu anda bulunduğumuz yeri gösterir.
İsmim Sıtkı Özcan. Yaklaşık olarak otuz yıllık bir madenciyim. Buranın da çavuşuyum. Tahmini üç yüz metre, dört yüz metre altındayız. Sevdiğimiz iş olduğu için hiçbir zorluğu yoktur yani. Bu işte sürekli yorulmuşuz. O yüzden devam ediyoruz. Severek yapıyoruz işimizi. Tabii ki tahkimatımıza, çatlağımıza, kavlağımıza, her şeyimize dikkat edersek burası da bir güvenli hale geliyor her yer gibi. Vallahi yerin altına düşün, girdiğimiz zaman sade işimizi düşünmez, farklı şeyler düşünürsek dalgınlık olur. O zaman da iş zafiyeti olur. Vallahi kömürde çalıştım, berbattı. İnan tişört ve atletle artı işte otuz derecelerde sıcakta ama onlara göre burası cennetlik.
Şu anda kaç metre? altı yedi yüz civarında.
Ya güzel yer altında çalışmak, yer üstünde de güzel, yer altında güzel yani.
Ben Raşit Kemal Sönmez. Çinko madenciliği yapıyoruz Adana'nın Feke ilçesinde. Geçmişte çalışmış ocaklar yerin yaklaşık dört yüz dört yüz elli metre altına kadar iniyor. Fakat şu an bizim bulunduğumuz üretim e, kotları yedi yüz elli yedi yüz kırk bantlarında. E, biz üretimini yapıp aşağıda tesisimizde tüvenen cevherin tane boyutunu küçültüp İran tırlarıyla ihraç ediyoruz, ülke dışına yolluyoruz.
Yer altına alışan insan için daha kolay yani. Evliyim, elinizi öper, iki tane kızım var. Biri üniversite öğrencisi, biri liseye gidiyor. Biz yer altına girdiğimiz için ister istemez korkuyorlar. Hani deprem anında olsun, başka şeyle kaza olur diye ister istemez korkuyorlar ama yapacak bir şey yok.
Çinko madeni son dönemde devletimiz özellikle savunma sanayinde yoğun kullanmaya başladı. Çinko zaten başlı başına kendisi bir stratejik maden. Dediğim gibi özellikle savunma sanayinde yoğunlukla kullanılıyor. Metal sektörünün tamamında, yani kullandığınız telefondan kullandığınız arabaya kadar birçok yerde çinkoyu görürsünüz.
İsmim Oruç, soyadım Ergen. yirmi iki yıldır burada çalışıyorum. Buranın başçavuşuyum ve tüm arkadaşların can güvenliğinden genel idareyle birlikte sorumlusun. Sürekli tiken üstünde ve tedirginsin. Ee, dışarıdan baktığı gibi aslında çok tehlikeli bir iş değil ama herkes işini nizami yaptığı sürece tehlikeli değil.